Sevgili dostlar, Don't Starve'ın bir diğer bölümünden hepinize tekrardan merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi hiç ara vermeden direkt bölümü kapattım, hemen diğer bölüme geçtim fazla uzatmamak adına. Ee, şimdi de, az önce de dediğim gibi, daha doğrusu önceki bölümde dediğim gibi şu ilkbahar bir gelsin, hemen gidip e, bal arısı falan şey yapacağız. Aşkım gel uyu sen. Ben, ben fullledim. Yemeğimiz var mı?
Al sana vereyim bir tane. Ha, dur ben sana aa, dolaba koydum.
Hadi.
Dolaptan yer misin?
Tamam. Dolaptan alayım ben. Aa, yahni var. Yahni yiyeceğim.
Yahni var ama önce şeyi çubuk var. Çubuk şey var. Çubuk.
Tamam, çubuk şeyi de yiyeceğim.
O niye? Dolaptaydı o.
Niye çubuk yiyorum önce?
Ya kebap da kebap.
Kebap be. Bu mu? Hangisi de? Şu. Ha. <laughs> Olur, o da güzel.
Kebap yazıyor.
O da güzel. Tamam, onu yiyeyim.
otuz iki şey veriyordu açılıp. Bilmiyorum tabii üstünde ne zamandır duruyor.
Yani çok işime yaramadı ama ben bir yahniyi de gömerim yani. Ama yahniyi şimdi değil. Daha full acıkınca yiyeceğim.
Yani ben yapacağım bize.
Yahniyi yap. Bizim şey niye gelmedi Huzuzi?
Huzuzi bizim gidip tekrar mekanından almamız lazım.
E ama çiçeği burada. Çiçeği burnunda.
İşte tekrar oluyor. Çiçeğine bir şey yok yani.
Evet. Ulan şu kuş kuş evini kuş kuş evini yapamadım yalan, ona canım yanar biliyor musun?
Aa, anladım, bitti. Açı yatak bitti.
E, bitsin bitsin, sıkıntı yok. Şeyimiz var bir sürü.
Aa, bir şey çıksa zaten. Çirkin bir şey de çıkmıyor.
Şunu da alayım. Şey mi var lan burada? Yok. Tamam, ben gidiyorum şunları da ekip dikmeye.
Tamam.
Kelebek var bak burada aşkım, kelebekleri hemen yakalaman lazım.
Ya bir dur da.
Aa lan burada siyah arı var ya. Siyah arı bal yapıyor. Nasıl la?
Hiç bilgim yok bu konuyla ilgili. <laughs> Bize böyle bir bilgi bahsedilmedi hocam.
Lan.
Acıkmışsındır ya niye de. Hı.
Yani bendeydi. Oh çok iyi oldu bu biliyor musun? Lan ben külleri almadım lan. Kül demişim. Çöpleri. Aha çıkıyorlar lan, işte bu be. Aşkım bana hemen şeyleri ver.
Ne ektin?
Kelebek, arılar dört tane var mı? Benim dört tane arı yakalamam lazım. Acilinden. Aha. Lan kelebek şeyleri nerede? Burada.
Dört tane sarı arı yakalamam lazım. Abi burada da hep kırmızı var ama ne yapacağız?
Yukarıda bir tane vardı, oraya git istersen. Bak tam böyle çaprazında kalıyor. Haritayı aç. Samanlığın karşı tarafında. Bir aç haritanı.
Bir dakika bekle. Açtım.
Bak böyle Y şeklinde bir nehir var.
Evet.
Onun yukarısında bir tane arı şeyi var. Oraya gidebilirsin.
Çüş. Çok yukarıda o.
Çok uzak değil.
Ne yapıyor lan bu arı, hala bize saldırıyor.
Tabii aşağıda da var bir tane. Başka arı.
Ama gece oldu ki yine yine bir şey yapamayacağım.
Yine en aşağılarda var falan filan. Onu sen bilmiyorum. Hmm.
Ben şu çiçek, en azından çiçekçiliği arttırayım şöyle. Şurada bir tane sarı arı gördüm.
Her yer kelebek uçuyor lan ya.
Lan kırmızı bu ya. Aa, kırmızı arıyla yapamıyor muyuz?
Hayır olmuyor. Kırmızı.
Vallahi katledeceğim seni ha. Sinirimi bozuyor hıyar ağası. Kaç tane lan, bir sürü tuttuk ha. Vallahi helal olsun bize. Bak yerdeyken kırmızı sarıya benziyor lan. Vallahi sarıya benziyor ya, inanılmaz. Bak bir sürü buz çıktı, görüyor musun? Hemen buzları da toplayalım. Ben bunları öldürüyorum ya, hiç umurumda değil şu an. Şunu da keseyim. Ömürcek kardeş merhaba. Lan oğlum dur lan. Huu! Dayak istiyorsunuz galiba. Yine mi ya? Ya yine mi aynı senaryo be kardeşim? Yeter ulan. Abi yeter be. Aa! Lan vallahi aynı senaryo ya. Sürekli aynı senaryo. Sıkıldım ha. <laughs> Allah Allah. Lan yeter yeter. Ne sürekli bana saldırıyorsunuz? Çıldıracağım.
Ay ben donuyorum aşkım, bana yardım.
Geldim.
Şunları sen toplayıver de ben içeri gideyim ya. Üşüyorum, canım gitti. Oo, kurutma yapmışız. İlk günde ilk günde yapılacak şeyin son günde yapılması da harika bir şey.
Olsun. O geç olsun geç olmasın demiş o.
Şşt, şşt. Oo, lightning ro şeyimiz yok değil mi? Lightning gibi bir şey bir şey bir şey. Lightning şimşek yıldırım şeysi.
Ne o? Ağacın şeyin orada var.
Paratoner.
Ama o da satılıyor
Şu altın alayım da paratoneri şuradan kurayım.
Hmm.
Paratoner, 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 paratoner. Abi cutstone'umuz vardı bizim ya. İnanılmaz. Nereye gitti o cutstone'lar?
Yapsana. Kapton yapmak zor değil.
Biliyorum öyle de vardı ama.
Hayır!
Ne oldu?
Evin içine şimşek çaktı.
Söndür onu, söndür onu.
Nasıl söndüreceğim?
Üstüne şey yapıyorsun, söndürüyorsun galiba.
Hadi biz de söndüreceğiz. Söndürdüm. Yapacağım üstünde buz çıktı.
Lightning yapılıyor mu? Lightning yapıldı. Tamam tamam, sıkıntı yok. Oğlum ateş yak, ateş.
Çabuk yap.
Fıçık, tamamdır. Hatta bir tane daha yapayım. Gideyim bitkilere mitkilere basayım değil mi ben onu?
Bitkilerin orada var.
Lightning rod.
Sanki bakıp geliyorum. Evet varmış.
No.
Karanlıkta kaldım. Söndürdüm bitkileri.
Şurada bir tane meşale vardı. Meşaleyi bir elime alayım. Bunu da götüreyim diğer tarafa koyayım. Şuraya çünkü.
Ha, tepeme şimşek çaktı.
Ay ay oğlum oğlum dur lan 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 hadi lan. İşte. Tamamdır. Ben bitkilerin yanına da koydum ama. Oğlum yağmur niye bu kadar çok üşütüyor bizi bu arada?
Çünkü daha kıştan çıkmadık. Tam çıkmadık.
O zaman bana hemen şuradan bir şu gözü ben bir alabilir miyim gözü?
Sonbaharda. Al göz bak şu orta sandıkta.
Bununla mı?
Hı hı.
Ya. Şununla.
Nasıl bulamadın nerede?
Buldum buldum.
Oradaydı. Bitkilerini oraya yaptın mı?
Yaptım. Şimdi şu şemsiye, göz şemsiyesini nereden yapıyorduk? Şapka kısmından mı?
Kıyafet kısmından olması lazım.
Bak burada şey var aşkım. Kırmızı kuş, iki tane domuz poposu artı ip lazım. Şey için. Yaz gömleği için.
Aynen göz en altta aşkım. Göz şemsiyesi. Şey lazımmış. Dört tane kemik yünü.
Aa, aa, tokatlayacaklar. Yine aldı mı? Aynen bir arttırsana ya. Şey lazım. Kemik lazım bana.
Dört tane kemik yünü lazımmış.
Demek ben hak ettim ha. Ama senin malzemelerin olmasaydı ben hiçbir şey yapamazdım ki bir tane. Ne demek sen hak ettin? Tak. Bak. Yağmurun sesini de engelliyor direkt. Peki o bantlar bunu iyileştiriyor mu? Göz şemsiye. Abi direkt sıfıra düşürüyor. İnanılmaz güçlü bir şey. Vay be. Vay. Ben kaydı başlattım mı? Başlatmışım. Allah'ım çok korktum kaydı başlatmadım diye.
Sakin ol. Sana yemek yedirmemi ister misin?
Lan çiçeği niye topluyorsun? Angut.
Sana yemek yedirmemi ister misin?
Şu an tokum biraz.
Normal şemsiye nasıl yapılıyordu ya?
Ama şemsiye çok basit ya. Yapılabiliyor. Chester nerede? Chester burada. Chester şöyle bir gelsin bakayım. Ben şu üstümü başımı boşaltayım, ben gidiyorum canım.
Tamam, bana normal şemsiye nasıl yapılır yapalım yani. En azından bana şemsiye yapar mısın?
Bak şuradan ya. Hemen şey ipe tıklıyorsun. İpin aşağısında şemsiye, domuz poposu lazım ama. Ama bir de çiçekle yapılan var. Çiçek içinde altı tane çiçek lazım ama.
Çiçekle gerek yok. O yaz için büyük ihtimalle. Biraz güneşten koru. Bana yağmurum koru. İp kısmından mı yapılıyor?
Evet, ip kısmından domuz poposu lazım.
Top yok ki.
İşte domuz poposu lazım. Olmadığını ben de biliyorum.
Hiç yardımcı olmadı ama bu.
Vallahi aşkım yapacak bir şey yok.
Domuz poposu alabileceğim bir mekan.
Şöyle on tane yanıma şey alayım. Bunlar var. Chester var. Chester'ı bir boşaltalım. Ben hızlıca arılara gideceğim de. Tamam, zırh orada kalsın.
Neyse gideyim de şurada domuzlar varmış.
Şurada
Evlerini yıkayayım.
yumurtalar var. Şu taşları da atayım buraya.
Balyozumun yanında.
Balyoz burada da var. İstiyorsan bunu da alabilirsin.
Yemeğim de var. Ben bir tane yemek yiyeyim.
Ben de yemek alayım iki tane yanıma. Ben sadece şey yakabiliyorum. Odunum olmadığından mütevellit. Benim odunum odunum niye yok lan benim?
Benimle geliyor musun adam?
Odunum yok lan benim. Ha dur, ben de ben de sana geleyim diyeceğim ama ben arı yakalamak istiyordum aşkım ya. Aha! Aa, yeni boss gelmiş.
Nerede?
Kaz gelmiş. Gidip kazı da keselim mi?
Aa, nasıl keseceğiz hocam?
Ağzına ağzına vuracağız vallahi.
Nerede görüldün? Bende kaz görünmüyor.
Ben gördüm, şu şeyde var. Sol alt tarafta var. Bunu buraya atayım. Kürekleri buraya atayım.
Geliyor musun benimle?
Sen de geliyorum, evet. Nereye? Bari arıların olduğu tarafa doğru gidelim de.
Ama benim gittiğim yerde arı yok galiba.
Bak burada arı var. Sunak var aşağıda. Balık tutacak yer var. Bataklık var. Lan gel bataklığa da doğru gidelim lan.
Ya domuz bir domuz poposu kırıp gelelim lan.
Domuz poposu mu kırıp gelelim?
Bak bir sürü ev var lan orada. Hadi gidelim, evleri yok edelim gelelim.
E hadi gidelim madem. Şey var mı aşkım? Ay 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 bunlar şey şey
Efendim kızgınlık döneminde mi?
bunlar kızgın bunlar.
<laughs> Ay.
<laughs>
Örümcek korkuttu beni. Aa, üşümeye başladım.
O kadar hızlı.
Evet.
Bir dakika.
Aa bizim taşımız yok lan. Sıcak taş yok bizde bu arada.
Şşt, dursa ateş yıkıyorum ben.
Bak heh. Ben bunu almayı unuttum be. Kuşan. Şşt, bak.
Şu an ıslahım ya ben. Ondan dolayı.
Örümcek şapkası. Sanity bir nokta sekiz veriyor ama waterproof bilmem bir şey bir şey veriyor.
Uf, o kısalığım pert lan.
E, bir şey diyeceğim. Bantla şey yapabiliyor muyum? Ben bunu.
Benim akıl sağlığım.
İyileştir.
Aa, aşkım üstünde bandın var mı?
İşte yok. Bantla iyileştirilebiliyor mu?
İyileşti. Bir tane örümcek ağın var mı üstünde?
Yok. Şurada örümcekler vardı, hemen keselim istiyorsan.
Şapkam yüzde dokuz kalmış da.
Gel gidip örümcekleri keselim şurada.
Hemen gelemem, ben üşüyorum. O akıl sağlığım pert. yetmiş bir akıl sağlığım var.
Neden öyle oluyor?
Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle ıslandığım için.
Hmm. Gel örümcekler burada bak. Daha doğrusu gelemiyor. Al örümcek ağı buldum sana. Yetiyor mu bir tane?
Hı hı.
Ya ben iki tane iki tane yapabiliyorsan dur bakayım.
Ben de taş falan kaldım.
Ya öf yapamıyoruz ki iki tane de.
Çek yok mu?
Lan gene et çıktı. Sen neredesin lan bu arada? Sen buradasın.
Yanındayım da.
Tamam. Al hadi sana şey vereyim.
Ben uyusam mı eve gidip ya?
Al. Uyuma ya. Eve gidip uyuyup ne yapacaksın? Bu üstelik ben yapabiliyorum ki.
Ya sorun o değil. Akıl sağlığım aşırı kötü.
Tamam işte ya bir şey yapabilirim diyeceğim ama altı tane şey lazım bana. Zımbırtıdan. Odunun var mı? Bana üç tane iki tane odun versen de ben gitsem. Sen eve gideceksen git, ben gideyim bari şey keseyim geleyim odun.
Ben domuz kıçı keseceğim ya. Yağmur yağıyor.
Aa bak örümcek ağı var burada. Hatta gel bak şuradan geçersek bir sürü örümcek ağı toplarız yanımızda. Yanımıza alırız. Oğlum iki tane boss var lan. Vallahi iki tane kaz boss'u var. Burada mızrak var. Yüzde kaç lan mızrak? kırk iki damage, kırk dört. kırk dört, yirmi iki.
Hadi gel domuzlara yakınlaştık. Gel domuzlara gidelim.
Hadi gel Fadime'nin düğününe gidelim.
Akıl sağlığım aşırı kötü.
<clears throat> Bak burada şeyler de var, yumurtalar da var.
Gel buradan gireceğiz anam.
Gireriz. Şeyleri, yumurtaları toplayayım. Çünkü biliyorsun. Gel Chester'ım. Sen neredesin? Ben burada şeyi de keseceğim de.
Aşağı doğru gidelim. Ne?
Ee, bizim dayı var ya.
Bana odun verdin değil mi sen? Yakabiliyorum. İyi tamam.
sekiz tane verdim.
Buradan odun da keseceğim bolca. Neredesin bak.
Aa, burada bufalolar var lan.
Aşkım gece oldu bak. Ben şuraya şey yakıyorum ateş. Geliyor musun yanıma? He?
Bufaloların yakınına yapıyorsun.
Biliyorum. Nereye yapalım? Gel şuraya bir kuralım, kurulalım da.
Tamam. Hadi kurul.
Ağaç maaç. Çekil ama tam ama abi kuracağım yere geliyorsun. Lan.
Örümceklerin yanına kurdum.
Şey olmaz. Şey yaparız olmadı. Onunu avradını bu ne?
Gel annem gel.
Aa!
Gel.
Bufalolara çekelim gel. Aha. Lan bufalo beni kovalıyor.
Allah, bufalo da bizi kovalıyor.
Bufalolar birbirlerine girmeye başladı.
Allah!
Aşkım dikkat dikkat ol.
Çıkalım lan şuradan.
Uy. Zırhım da yok. Abi ne kadar çok geldiler. Ay ay öldürecekler.
Benim tepeme atladı lan. Ay öleceğim şimdi.
Aa örümcekler şeye dalmış vallahi bunlara.
Ay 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 ay.
<laughs> Örümcekler şu an full şeydeler. Birbirlerine dalıyorlar.
Ya ben öleceğim şimdi hacı, bu ne?
Ben de öleceğim, az kaldı.
Ben gidiyorum.
Git git sen kaç.
Üstüme atlıyor şerefsiz.
Sen kaç sen kaç. Allah. Ya Chester'ı bulamıyorum. Chester nerede?
Chester gelir gelir.
Ha siktir, Chester ölmüş.
Ciddi misin?
Vallahi ölmüş Chester. Chester'da benim zırhım mırhım vardı. Ay sakın saldırayım deme sakın. Sakın atlayayım deme, bekle. Bir gündüz olsun tamam, zırhımı alayım.
Ben yaktım ateş, istiyorsan gel.
Ay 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 ay. Neredesin? Burada bolca kömür çıkartacağız bu arada. O da güzel.
Yani. Evde zaten bir kırk tane falan var kömür.
Hadi ya. Ne ara aldın be?
Ben ben seksen kömür yaptım geldim.
<laughs>
Şeyi neyle yaptım zannediyorsun?
Ya hadi artık gündüz ol be. Oha gündüz oldu valla. Allah'ım bu neymiş ya?
Ben eve gidiyorum hacı.
O kadar diyorsun.
Akıl sağlığı, normal sağlık, pert pert. Gidiyorum ben ya.
Sen git git. Örümcekler Allah rızası için salın bizi ya.
Balyozun varsa bana bir tane popo alıp gelsene.
Ne poposu?
Şey poposu. Domuz evi poposu. Orada bir sürü domuz evi vardı. Ben ondan gitmek istiyorum.
Chester bu mu? Muhtemelen evet. Çünkü Chester'ın ölüsü. Zırhım yok muymuş lan içerisinde? Allah Allah, ben zırh var sanıyordum ama. Ha, bunları dövünce de canım yükseliyor değil mi? O da güzel.
Seni ısıramadan.
Balyozum yok bu arada. Chester de olmayınca. Ben gideyim şuradan. Oh! <laughs>
Abuk subuk sesler duyuyorum be.
İşte kazlar var orada. İki tane kaz var.
Hayır. Şey hayal görmeye başladığı için benim hatun.
Abi şuraya bak lan. <laughs> Bir sürü şey var. Ne haber kardeş? Bunların anneleri gitmiş lan. Hepsi ölmüş annelerinin. Ben bunlara saldırırsam neyse.
Saldıramıyor ki.
Vallahi mi?
Çünkü sürekli kaçıyorlar.
Hayır ama diplerine gelebiliyorum sanki. Dur bakayım ev nerede? Ev bayağı uzakta. Ben ne yapacağım ya? Ya ben gene abi var ya bir türlü doğrultamadım kıçımı ya. Bu arada domuz popus da şey yapamıyorum, alamıyorum. Bu ne lan? Başka bir boss daha mı var? Hayır yok şeymiş. Evet başka boss var da şey boss. Üf, Chester'ın kaç günü var acaba? Gösteriyor mu? Göz kemiği diyor, yok. Ya zırhım, he zırhım yandı galiba benim. Oha üç tane kaz şeyi var. Boss'u var.
Kaç kaç?
Kaz, üç tane kaz boss'u var. Gidip keseceğim ben onları bu arada. Aa fri, friletize, fritelize, fri, free, free fire.
Beraber gitmeyelim mi ya?
Nerede o? Şurada.
Hı?
Gidelim, beraber gidelim.
Tamam ama benim bir kendimi toplamam lazım. Hani onun için bana izin vermen lazım.
Valla benim de toplamam lazım. Zırha ihtiyacım var bir kere. Hazır şunlar şey olmuşken bakayım. İki gün. Bak gördün mü? Samanlar e, ilkbahar geldiğinde iki günde çıkıyor. O çok hoş bir şey. Kaç dakika olmuş be? yirmi dakika olmuş. Güzel. on dakika daha oynarız. Diğer bölüm olmadı, bosslara saldıralım. Ne diyorsun?
Bak gene kuş geldi. Olabilir.
Ben geliyorken şey de öldüreyim geleyim ya. Ay tamam tamam yine çok.
Örümcek mi demiştin?
Evet örümcek demişti. Ay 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 ay. Ho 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 sakin sakin bro. Sakin bro. Senin şeyler çalışıyor mu?
Çalışır haldeler. Hı?
Ne taraftalar?
Samanım yok ki ya. Oha şimdi nereye gidiyorsun sen? Bir sürü bir örümcek ağ, şey geri mi döndü onlar?
Seninkileri.
Bana geri döndü gibi geldi çünkü bizim evin yanından bir sürü örümcek ordusu geçti.
Evet, evet. <laughs> Muhtemelen geri dönmüşlerdir. <laughs> Bir tanesine saldırıyorum.
Yasaklı sulara girdiler.
Vallahi bir tanesine saldırıyorum.
Geri çakın.
ellisi birden bana şey yapıyor. Kafa tutmaya başlıyor. Nerede? üç tane ipe ihtiyacım var.
Dur şu kömürleri ben kime bırakayım? Kömürler burada.
İpin var mı?
Şu domuz popoları nerede? İp yok işte, ip yok. Sen ne yapacaksın ipi?
Yatak yapacağım. Akıl sağlığımı falan düzeltmek için.
Ha, tamam ben yapacağım şimdi. Ben yapacağım şimdi.
Bende hiç yok. Üçten bir tane yapabilirim ancak bir tane çıkar.
Al canısı. Burada sıcak sıcak uyu. Hadi bakayım.
Eyvallah, eyvallah. Hadi bir kız içelim.
Ee, tamam şu şey başlığını ne yapacağım?
Örümcek başlığı.
Evet.
Ne yapıldığı ile ilgili hiçbir fikrim yok.
Ne yapılıyor ki onunla? Bakayım şunu alayım. Şunu şuraya atayım. Yemeğimiz var mı bu arada? Ben ölüyorum.
Dolap diyeyim. Yani en son ballı et vardı. Birkaç köfte olabilir dolapta şu an ama bir tek ballı etleri hatırlıyorum.
Kaç tane mantar lazım bize?
Akıl sağlığım benim güzel toparlamam lazım. Onun için biraz uzun uyuyacağım. Çünkü hayal görmem hala bitmedi. Hayal görmeye devam ediyor. Biraz daha iyi şu an.
Bunlarda şey oluyor mu? Örümceklere bir ara dalalım aşkım ya. Bunların çok başı kalktı bunların.
Ezelim başlarını.
Ya ateş yanıyor mu?
Evet.
Güzel. Bunlar niye çıkmıyor abi? Ben anlamıyorum. Bir günden sonra çıkacakmış. Tamam.
Ben şimdi çıkıyorum. Sen gelip bite, binebilirsin şeye.
Çıkıyor musun? Ah vallahi vallahi çok <laughs> çok iyi olur ya.
<laughs> Binebilirsin, uyuyabilirsin.
Şu kırmızı kuşları yakalamamız lazım canısı. Kırmızı kuşlardan bir şeyler yapılıyor çünkü. Hadi ben kaçtım.
Ateş ağırlayabilir misin?
İnşallah. Tamam. Ee, hemen şuraya şunu koyalım. Dışkılar neredeydi canısı? Dışkılar burada. Bunlar burada. Ay kim tokat yiyordu az kalsın?
Mi?
Kimi tokatlıyorlardı? <laughs> Mantar büyüten içinde sekiz tane şey lazım. Tamam. Çürükleri alabilir miyim canım?
Ha, fazla çürüğe ihtiyacımız yok zaten. Ya yemek pişirelim aşkısı. Ne pişiriyorsun?
Tamam, pişiriyorum ben.
Köfte. Ha, ben yatıyorum canım. Ben yatayım.
Tamam.
Uyanınca ben şey yapacağım. Ee, neydi? Aa, flingomatik yapamıyoruz bu arada.
Evet, onun için şey lazım.
Gidip Gears bulalım. Nereden bulacağız?
E bir tane yapmışız ya, evde var.
Evde bir tane var.
Ha, arılara lazım.
Arılara lazım. Arılar için koymamız lazım. Arılar ve e, saman, ot saman falan civarı. Onları da yapmamız lazım. O zaman ulan ben her seferinde uyurken bitiriyorum son üç bölümü. İnanılmaz. Arkadaşlar bu bölümü de bitirelim burada.
Uykucu.
Efendim?
Uykucusun o zaman.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim efendim. Ee, diğer bölümde muhtemelen e, mantar yapacağız. Arı av, avına çıkacağız. Belki de bir kaz bosuna gidebiliriz. E, duruma göre hareket edeceğiz.
Ama onun için hazırlanmamız lazım.
Aynen, bir hazırlanmamız lazım. E, diğer bölümde görüşmek üzere sevgili dostlar. Bay bay.